Herkese selamlar. Ethernaut Görevleri serimizin 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm sadece bir iki tane püf noktası olan kolay bir bölüm. Hemen bizden ne istediğiyle başlayalım. Öncelikle burada bizim hedefimiz bir ürünü belirlenen fiyattan daha düşük bir fiyata satın almak. Ve gayet kısa bir kontratımız var. Ve tek bir fonksiyonu var. Bu fonksiyonda adım adım ne yaptığına bakalım. Burada ilk başta bir tane alıcı tanımlıyoruz. Buradaki alıcı bizim vereceğimiz adresle belirlenen alıcı. Gayet uygun. Bunu biz kontratımızdan göndereceğimiz için buradaki alıcı biz olacağız. Ardından bir if statement'ımız var ve burada iki şey sorguluyoruz. Bir, buradaki alıcının üzerinden çağırdığım price fonksiyonu bizim burada belirlediğimiz price değerinden, yani 100'den büyük mü? Bunu sorguluyoruz. Ardından eğer bu doğruysa, bu doğru değilse zaten geçemiyoruz çünkü and fonksiyonunda ikisinin de doğru olması gerekiyordu devam etmemiz için. Eğer bu doğruysa bu sefer de satıldı mı? Is sold sorusunun cevabına bakıyoruz. Eğer bu true'ysa başına false geliyor. Yani eğer satıldıysa devam etmiyoruz. Eğer satılmadıysa, false'sa, ki ilk tanımlandığında false, biz burada devam ediyoruz. Ve ardından buradaki satılma değerini doğru yapıyoruz. Ve buradaki price'ı yine belirlediğimiz buradaki price değerine eşitliyoruz. Burada bir püf noktası var. Burada dikkat ederseniz bu price fonksiyonunu bizim belirleyeceğimiz adresten çağırıyor. Yani ben buradaki buyer'a kendi tanımladığım kontratın adresini verirsem ve o kontratın içine bir tane price fonksiyonu tanımlarsam o benim price fonksiyonumu çağırır. Kendi price'ını değil. Bu birinci önemli nokta. İkinci önemli nokta da fark ettiyseniz bu price fonksiyonunu iki kere çağırıyor. İşte bizim çıkış noktamız bu olacak. Biz ilkinde buradaki değeri doğru yapıp, pardon, yanlış yapıp burayı geçeceğiz. Ardından bu kendini doğru yapacak. Ve biz bu doğru olma özelliğini kullanarak ilerleyeceğiz. Ne demek istiyorum? Hemen birlikte koda geçelim. Bir tane atak kontratımız var. Hemen ilk başta bir tane interface kullanarak, ki neden bu interface'i kullanıyorduk hemen hatırlayalım. Normalde biz bu interface'i kullanmazsak bir compiler error ile karşılaşırız. Bu fonksiyonları çağırmak istediğimizde neden? Çünkü bu fonksiyonlar buradaki dosyada tanımlı değil. Ya bunun yolu bütün Ethernaut üzerindeki kontratı buraya kopyala yapıştır yapmak ya da sadece kullanacağımız fonksiyonları bir interface'e koyup buraya koymak. Biz bu interface'i normalde kullanmıyoruz. Sadece compiler error'ını engellemek için. Devam ediyoruz. Private olsun bu değerimiz. Biz buna target diyelim. Ardından constructor'ımızı tanımladık. Buraya bir adres alacağız. Buraya da target adres olsun. Girdik. Target eşittir interface'imiz ve buradaki adresimiz. Her zaman gibi ezbere bildiğimiz hamlemizi yaptık. Şimdi bizim bir fonksiyonumuz olacak. Bir atak fonksiyonu. Bunu biz public yapabiliriz, external yapabiliriz. Neydi? Public normalde herkes tarafından çağrılırken external sadece bu kontrat dışındaki ögeler tarafından çağrılabiliyordu. Bu sefer external olsun. Hiçbir fark yok. Ve ardından burada Burada target değerimizle buy fonksiyonunu çağırmamız lazım ki işleme başlayabilelim. Ama işin esprisi burada değil. İşin esprisi nerede? Biz bunu çağırdığımızda buraya gelip bizim adresimiz buradaki alıcı olarak tanımlanıyor. Ardından bizim kontratımızdaki price fonksiyonu çağrılıyor. Bizde var mı? Yok. Hemen bir tane price fonksiyonu oluşturalım. Yukarıdan kopya çekelim. Hatta doğrudan kopyala yapıştır yapalım. Bunu buraya yapıştırdım. Aynı olmak zorunda. Bunu sildim. İçeri girdim. Şimdi bizim hedefimiz ne? Öncelikle bizim hedefimiz bunun 100'den düşük bir değer returnlemesi. Mesela 99. Neden? Çünkü burada returnleyeceği değerin büyük olup olmadığını kontrol ediyorum. Peki. O zaman burada ilk başta 100 returnlemesi lazım ki 100 returnlesin ki büyük ya da eşit price'a, yani 100'e olsun. O zaman bir kere 100 returnleyecek. Ve daha sonra da 100'den düşük bir şey returnlemesi lazım ki biz bu görevi geçelim. O zaman iki farklı şey returnlemesi lazım. Burada o zaman daha önce yaptığımız bir hamleyi yapabiliriz. Aklımıza ilk gelen şu. Ben buraya gelirim. Bir tane boolean tanımlarım. Mesela is first. İlk kez mi girdi? Burada 100'ü bir kez gönderirim. Sonra is first'ü false yaparım. Ve aşağıya eğer bu false'sa, tam olmadı ama eşittir false'sa devam et derim. Ama biz bunu diyebiliyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü bu bir view fonksiyonu. View fonksiyonları neydi? Bir kontrat ya da bir blockchain sistemi üzerindeki hiçbir değişkeni veya değeri etkilemeyen fonksiyonlardı. O zaman biz burada ne kullanacağız? Biz burada zaten bu fonksiyonun sahip olduğu ve bildiği isSold'u kullanacağız. Normalde isSold false'tu. Ama bir kere çağrıldıktan sonra true oldu. O zaman biz bunu kullanabiliriz. Diyeceğiz ki if target nokta isSold return 100. Pardon, return 99. Neden? Çünkü eğer satıldıysa, satılması doğruysa 99 return'e. Eğer yanlışsa direkt 100. Bu kadar. Burada önemli bir şey bilmemiz gerekiyor. Biz neden burada isSold'u doğrudan kullanmak yerine sonuna bir tane parantez ekledik? Burada aslında biz getter fonksiyonunu çağırdık. Yani burada aslında çağırdığım şey isSold'un kendisi. Neden böyle bir parantez var? Bunu buradan mesela sildik. Ben buraya bool isSold olarak bir şey kodladığımda eğer bunu gelip burada public yaparsam Solidity arkada otomatikman bir tane buna getter fonksiyonu atıyor. Getter fonksiyonu atıyor ki public olan bu değer diğer kontratlar tarafından kullanılabilsin. Bunu da fazladan öğrenmiş olduk. Ve bizim de aslında kontratımız bu kadar. Eğer bu ilk kez çağrılıyorsa burayı atlayıp 100 returnleyecek. Eğer bir kez daha çağrılıyorsa, ki hatırlayalım burada iki kez çağrılıyordu bu price fonksiyonu. Birinci çağırmasının sonunda bu satıra geldiğinde isSold true olacağı için ve biz de true olduğunu artık 99 döndür dediğimiz için bu 99 returnleyecek ve biz de daha ucuz bir fiyata bu işlemi tamamlamış olacağız. O zaman hemen burada Ethernaut'a geldim.
Console diyelim ve contract nokta adresi buradan alalım. Ardından doğru kontratı seçip MetaMask'a da bağlı olarak deploy diyorum. Ve deploy işlemimiz tamamlandı. Buradan gelip atak fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Ve işlemimiz yine tamamlandı. Artık Ethernaut'a gelerek buradan submit instance diyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Bu görev gayet kolay bir görevdi. Burada tek hatırlamamız gereken nokta view fonksiyonunun kendisi dışında blockchain sistemini veya akıllı kontratlar üzerindeki bir değişkene etki edemediği ve ayrıca getter fonksiyonunu da öğrenmiş olduk. Neydi o? Public değerler oluşturduğumuzda arkada Solidity'nin otomatikman oluşturduğu fonksiyonlardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kontratın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.